Milli takımımız Şenol Güneş'le başladığı Euro iki bin yirmi elemeleri serüveninde gösterdiği özverili performansla Türkiye Milli Futbol Takımı etrafında uzun zamandır süregelen negatif havayı ve tabiri caizse vurdum duymazlığı yıkmış, oyuncuları ve halkı bizim çocuklar tamlaması etrafında birleştirmişti ve nihayetinde Euro iki bin yirmideki yerimizi almıştık. Kabus gibi geçen şampiyonanın ardından Dünya Kupası eleme gruplarında da seyrin yüz seksen derece değişmesi Şenol Hoca ile yolların ayrılmasına sebep olmuştu.
Ben yalvararak gelmedim yani. Ha, gelirken sevinerek geldim ama bana yalvardıklarını düşünüyorum.
Bu süreçte Almanya U yirmi bir milli takımının hocası Stefan Kuntz'la sözleşme imzalayan milli takım, Dünya Kupası elemelerindeki serüvenine Kuntz önderliğinde bir beraberlik ve bir galibiyetle devam etmişti. Bugün gelinen noktadaysa son viraj diye adlandırabileceğimiz bu milli arada oynayacağımız iki maçı kazanıp bir milli takım klasiği olarak da rakiplerimizin puan kaybını bekleyeceğiz. Son virajda bizi nasıl bir milli takım bekliyor? Kuntz önderliğinde neler değişti? Hangi denklemler bizi Dünya Kupası'na götürür? Hepsini bu videoda inceleyeceğiz.
Şimdi buna bir de duygular eklendiğinde o zaman sanıyorum ki bizi durduracak bir şey olmayacaktır.
Stefan Kuntz'un gelmesiyle beraber milli takım hızlı bir rejenerasyon sürecine girdi. Takım üzerindeki kara bulutları dağıtmayı ilk hedef olarak belirleyen Kuntz, bizleri de Euro iki bin yirmi sonrası özlenen galibiyet ve destek duygusuna yeniden ısındırmaya çalıştı.
Bu ilk motivasyondu. Şimdi buna bir de duygular eklendiğinde o zaman sanıyorum ki bizi durduracak bir şey olmayacaktır.
İşe öncelikle Şenol Hoca'nın teknik ekibindeki Bayram Bektaş ve diğer isimlerle yolları ayırarak başlayan teknik adam bu süreçte kendi ekibini kurmayı tercih etti. Bundesliga ve Bundesliga ikide antrenörlük yapmış Daniel Najdzowski, Antonio Di Salvo, Carlos Tomforde gibi isimler Kuntz'un ekibine artı bir oldu. Yardımcılarında yine Almanya'dan tanıdığımız daha önce Hannover'i çalıştıran Kenan Koçak ve eski Mainz teknik direktörü Jean-Maurice Liche olarak belirledi. Sistem olaraksa biraz daha topu ayağında tutmaya çalışan ve rakibi ön bölümde karşılayan bir oyun planı tercih eden Alman çalıştırıcının Şenol Hoca'nın defansif ve topu rakibe bırakan sisteminin dışına çıkmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Diziliş olarak ele aldığımızda ise Şenol Güneş'in saha içinde sık sık tercih ettiği dört bir dört bir veya dört iki üç birinden ziyade dört üç üç dizilişini benimseyen Kuntz kadro seçimini de buna göre yaparak milli takımda görmeye alışık olmadığımız yeni isimleri kadroya ekledi. Bu sistem için Okay gibi defansif ve kesici yönü ağır basan isimlerdense Berat, Berkan gibi oyunun çift yönüne kayabilen oyuncuları tercih etti. Uzun boyu ve defansif yönüyle öne çıkan Kenan'ın yerine dribling kabiliyeti ve teknik becerileri daha yüksek olan Kerem tercihi de yine Kuntz'un kanatları ne kadar aktif kullanmaya çalıştığının bir göstergesi. Forvet'te ise Burak Yılmaz'ın tecrübe ve bitiriciliğinden ziyade Halil Dervişoğlu'nun pasör ve teknik özelliklerini tercih etmesi topun bizde kaldığı ve forvetten kanatlara servis edildiği hücum planında bizi artı bir öne çıkarıyor. Eğer Kuntz'un planları işe yarar ve ikide iki yaparsak oluşabilecek senaryolar ve rakiplerimizin maçlarına gelin bir göz atalım. Şu anda grubumuzda on beş puanla üçüncü sırada bulunuyoruz. Üstümüzde ise on yedi puanlı Norveç ve on dokuz puanlı lider Hollanda yer alıyor. Kalan iki maçtaki rakiplerimiz ise Cebelitarık ve Karadağ. Cebelitarık sıfır puanla grubun son sırasında bulunurken Karadağ ise on bir puanla hemen arkamızda. Bu yönden son iki maçımızda gruptan çıkma şansı bulunmayan iki takımla karşılaşacak olmak bizi bu mücadelelerde üste çeken bir diğer nokta. İlk maçlarda Norveç kendi evinde Letonya ile, Hollanda ise deplasmanda Karadağ ile karşılaşacak. Son hafta gruptaki en kritik maç olan Hollanda-Norveç maçı ise bizim gözümüzün kulağımızın olacağı maç. Tabii ki hedefimiz bu iki maçtan altı puan çıkarıp rakiplerin puan kaybetmesini beklemek olacak en temelde. Eğer Cebelitarık ve Karadağ maçlarından altı puan çıkarır, Hollanda'da hem Karadağ hem de Norveç'i yenerse grubu ikinci tamamlayarak playoff'lardaki yerimizi alırız. Biz iki maçtan altı puan çıkarır, Norveç'te Letonya ve Hollanda maçlarından toplam dört puan alırsa puan tablosunun iki basamağında eşitlik olur ve takımların genel averajına bakılarak playoff'a gidecek takım belirlenir. O da eşitse daha fazla gol atan Dünya Kupası'na bir adım daha yaklaşır. Mutlak kazanılması ve hatta farklı skorlarla kazanılarak averajımızı rakiplerimizin üzerine çıkarmamız gereken maçlarda Kuntz kadroda daha ofansif ve skora yakın oyuncular tercih edecektir. Eğer istediğimiz senaryolar tıpkı iki bin on altı gibi teker teker gerçekleşirse millilere playoff kapısı açılacak. Playoff'ta ise sistem şu şekilde işliyor. Gruplarını ikinci sırada tamamlayan on takımla iki bin yirmi iki bin yirmi bir Uluslar Ligi genel sıralamasına göre grup birincilerinden doğrudan Dünya Kupası'na veya playoff aşamasına katılamayan en iyi iki takım, yani toplamda on iki takım dörderli üç yola ayrılır ve tek ayaklı yarı finaller ve finaller sonucunda her yoldan birer takım olmak üzere üç takım daha Dünya Kupası finallerine katılma hakkı kazanır. Yani kısacası playoff'a çıktığımız zaman bizi birbirinden zorlu iki maç daha bekliyor. Peki sizler önümüzdeki Cebelitarık ve Karadağ maçları hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce nasıl bir kadroyla sahada olmalıyız? Norveç veya Hollanda puan kaybı yaşar mı? Yorumlarınızı futbola artı bir etiketiyle belirtmeyi unutmayın ve en güncel haberler için Kısa Paslar Instagram'ı da ziyaret edebilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.